Putin, Türk SİHA'ları tarafından vurulmaktan iyice sıkılmış olacak ki bu duruma son vermeye çalışıyor. Zaten bunu uzun süredir yapmaya çalışıyordu ama bir sonuca ulaşmış değildi. Son olarak Savunma Bakanlığı'na emir verdi. Artık ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz diyen Putin resmen kırmızı çizgiyi çizdi. İşler daha da karışacak gibi gözüküyor. Sizce de öyle değil mi? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Karabağ'da, Libya'da ve Suriye'de Rus yapımı hava savunma sistemlerini etkisiz hale getiren Türk yapımı SİHA'ları yakın markajı alan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den bugün dikkat çeken bir hamle geldi. Putin, Rusya'nın Soçi kentinde Savunma Bakanlığı ve Savunma Sanayisi yetkilileriyle İHA kullanımı ve teknolojilerine ilişkin bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıya başkanlık eden Putin, İHA'ların çatışma noktalarında etkili olduklarına işaret ederek, son yıllarda silahlı çatışmalarda İHA'ların kendisini nasıl kanıtladığı, ne kadar etkili olduğunu ve bizim için ne kadar tehlikeli olabileceğini, Suriye'de gördüklerimizi kastediyorum, yani İHA'larla yapılan terör saldırılarını çok iyi biliyoruz diye konuştu. Putin, bu saldırıları nasıl püskürteceğimizi öğrendik ve bunu oldukça etkili bir şekilde yapıyoruz ifadesini kullandı. Rusya'nın İHA teknolojileri konusunda çalışmalarını sürdürmesi gerektiğinin altını çizen Putin, şu anda hizmette olan 2000'den fazla İHA'mız var. Yapay zeka kullanımı ve bunları kullanma deneyimimiz de dahil olmak üzere İHA'lar üstünde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Hem İHA'ları kullanırken edindiğimiz kendi tecrübelerimizi hem de etrafımızda gözlemlediklerimizi analiz etmeliyiz değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna'nın Rus yanlısı ayrılıkçılara karşı Türk yapımı SİHA kullanmasının ardından Moskova bu gelişmeyle ilgili endişesini dile getirdi. Kremlin, Türk SİHA'larının bölgedeki durumu istikrarsızlaştırdığını belirtti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ukrayna ordusunun ülkenin doğusunda Rusya destekli ayrılıkçıların kontrolündeki Donbas bölgesindeki bir obüsü Türk SİHA'sıyla vurduğuna dair haberlerle ilgili görüşünün sorulması üzerine, Ankara'nın Ukrayna'ya drone satma kararı üzerine Moskova'da oluşan korkuların gerçeğe dönüştüğünü söyledi.
Açıklamaları TASS Ajansı tarafından aktarılan Peskov, "Türkiye ile gerçekleşen iyi ve özel ilişkilerimiz var. Ancak bu vaka, Ukrayna ordusuna yapılan böylesi silah sevkiyatlarının çatışma hattındaki durumu istikrarsızlaştırma potansiyeli taşıdığına dair endişelerimizi haklı çıkardı," dedi. Bu tip silahların Ukrayna ordusunun eline geçer geçmez söz konusu bölgede kullanılma ihtimalinin yüksek olduğunun görüldüğünü ve bunun durumu istikrarsızlaştırmaktan başka bir sonucu olmayacağını belirten Peskov, bu Ukrayna için de bu sorunun çözümüne katkı sağlamaz dedi. Ukrayna ordusu dün gece saatlerinde yaptığı açıklamada Rusya yanlısı ayrılıkçıların obüslerle açtığı ateşte bir askerinin hayatını kaybetmesi, iki askerinin de yaralanması üzerine Bayraktar TB2 SİHA'sıyla bir obüsü imha ettiğini duyurmuştu. Ukrayna ordusu SİHA'nın düşmanı ateşkese zorlamak amacıyla kullanıldığını belirtmişti. Bölgedeki ateşkes anlaşmasına Temmuz 2020'de eklenen maddeler çatışma hattı yakınlarında insansız hava aracı kullanımını yasaklıyor. Bölgede sadece Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na ait İHA'lar gözetim amacıyla uçabiliyor. Ukrayna ordusu şu ana kadar Türkiye'den 6 Bayraktar TB2 satın aldı. Kiev ayrıca Ankara'nın desteğiyle kendi İHA üretimini de gerçekleştirmek istiyor. Ukrayna Savunma Bakanı Andrei Taran geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada SİHA üreticisi Türk şirketinin Ukrayna'da bir bakım ve eğitim merkezi kuracağını duyurmuştu. Savunma ihracatını dış politik hedeflerinden biri haline getiren Türkiye, Ukrayna'ya sattığı SİHA'lar yüzünden Moskova ile karşı karşıya geldi. Uzmanlar Rusya'nın rahatsızlığının artacağı kanısında. Rusya'nın Ukrayna'nın Donbas bölgesine askeri yığınak yapmasının ardından Rusya ve Ukrayna arasındaki yeniden tırmanan gerginliğe Türkiye de dolaylı olarak dahil olmaya başladı. Geçen hafta İstanbul'da Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Gerilimin artmasını arzu etmiyoruz. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini güçlü biçimde savunduk" mesajı da Moskova'da rahatsızlık oluşturdu. Görüşmeden kısa bir süre sonra Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'yi Ukrayna'ya silah sevkiyatı yapmaması konusunda uyardıklarını açıkladı ve aralarında Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerle yürüttükleri görüşmelerde Kiev rejiminin savaşçı beyanatlarının iyi analiz edilmesini talep ettiklerini söyledi. Bu açıklamanın ardından da 15 Nisan 1 Haziran tarihleri arasında Rusya'dan Türkiye'ye artan vakalar gerekçe gösterilerek seyahat kararı geldi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu her ne kadar seyahat yasağının siyasi olmadığını söylese de Rusya'dan aldığı hava savunma sistemi S-400'ler nedeniyle Amerika ile ilişkileri bozulan Türkiye'nin şimdi ise Ukrayna'ya sattığı SİHA'lar nedeniyle Rusya ile karşı karşıya geldiği görülüyor. Türkiye ile Ukrayna arasında imzalanan anlaşmayla Baykar Savunma tarafından üretilen 6 adet Bayraktar TB2 SİHA ve 3 adet yer kontrol istasyonu 2019 yılında Kiev'e teslim edilmişti.
Türkiye ayrıca yakın zamanda Pakistan'ın yanı sıra Ukrayna ile Milgem korvet satış anlaşmaları da imzaladı. Kiev ve Ankara'dan gelen açıklamalar iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da derinleştirilmek istendiğini gösteriyor. Ancak Ukrayna ile işbirliğinin sonuçlar doğurmaya başladığını söyleyen Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mithat Çelikpala, bu işbirliğinin rahatsız edeceği ülkelerin başında Rusya olduğuna dikkat çekti. Ukrayna'ya İHA-SİHA satıyorsunuz, Ukrayna bunları etkin bir biçimde ayrılıkçı unsurlara karşı kullandığında meşru bir süreç olduğuna vurgu yapan Çelikpala, ama Rusya'yı rahatsız ediyor şeklinde sözlerini sürdürdü. Deutsche Welle Türkçe'ye yaptığı değerlendirmede Rusya'nın Türkiye'ye yönelik yaptırım uygulamasıyla ilgili tartışmalara da değinen Çelikpala, Türkiye 2015'ten sonraki gelişmeler, Rusya'nın Türkiye'ye yönelik ne türde bir yaptırım uygulayabileceğini ya da bu yaptırımların ne gibi etkileri olduğunu biliyor. Tecrübe etti. Bunu değerlendirerek süreci götürecek şeklinde konuştu. Rusya'nın rahatsızlığının artacağını belirten Çelikpala, buna karşın Türkiye'nin ise Ukrayna ile savunma alanındaki işbirliğinin şu anda duracağına dair bir işaret yok dedi. Türkiye 2015 yılında Suriye'nin kuzeyinde hava saldırıları düzenleyen bir Rus savaş uçağını uyarılara rağmen hava sahasını ihlal etmesi nedeniyle düşürmüştü. Ardından da Rusya aralarında bazı gıda maddelerinin ihracatı, Türk şirketlerine yönelik kısıtlamalar, Türkiye'ye turizmin durdurulması ve bazı uçak seferlerinin iptali, vizesiz seyahat uygulamasının kaldırılması gibi bir takım yaptırımlar uygulamıştı. Amerika'da yeni politikalarla iktidara gelen Başkan Joe Biden ise Şubat ayında düzenlenen Münih Güvenlik Konferansı'nda Amerika geri döndü vurgusuyla bölgede yeniden etkin olacaklarının sinyallerini verdi. Önümüzdeki dönemde daha da sertleşen Batı-Rusya gerginliği söz konusu olduğunda Batı burada Türkiye'yi yanında görmek isteyecektir diyen Mithat Çelikpala, bunun Türkiye'nin çıkar ya da beka meselesi olarak gördüğü konularda politika alanını daraltıp daraltmayacağıyla ilgili ise bunu her bir olayın kendisi gösterecektir dedi. Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB2 SİHA'lar Dağlık Karabağ bölgesindeki Azerbaycan ve Ermenistan çatışmasında kullanıldı. Türkiye, savunma ihracatını jeopolitik önem atfettiği bölgelerdeki dış politika hedeflerinin bir unsuru olarak değerlendirdiğini söyleyen EDAM Güvenlik ve Savunma Programı Direktörü Doktor Can Kasapoğlu, Tunus, Azerbaycan, Ukrayna ve Katar gibi pazarlardaki hareketliliğinde bunun ciddi bir göstergesi olduğunu söyledi. Türkiye, Tunus'ta Anka, ayrıca Katar'la Bayraktar TB2 SİHA sözleşmeleri imzalamıştı. Öte yandan Türkiye ürettiği bazı askeri sistemlerde yabancı şirketlerden ithal ettiği parçaları da kullanıyor. Bu da Türkiye'nin askeri savunma sistemleri üretim ve satışında zaman zaman engel olabiliyor. Dağlık Karabağ'da Bayraktar TB2'lerin kullanılmasıyla her ikisi de NATO ülkesi olan Kanada ve Türkiye arasında çıkan SİHA gerilimi örneklerden biri.
Konuyla ilgili açıklama yapan Kanada Dışişleri Bakanı Mark Garneau, Kanada teknolojisinin Dağlık Karabağ'da kullanıldığına dair güvenilir kanıtlar bulunmasının ardından 2020 sonbaharında askıya alınan izinlerin iptal edildiğini duyurmuştu. Kanada'nın kararının ardından gözler buradan ithal edilen ürünler kullanılarak sürdürülen projelere ve envanterlerdeki sistemlere çevrildi. Türkiye, Kanada'nın geçtiğimiz yıl satış izinlerini askıya almasının ardından yerli görüntüleme sistemi çalışmalarına hız vermiş, bu çerçevede Aselsan'ın geliştirdiği CATS adı verilen bir sistem için seri üretime geçmişti. Savunma Sanayi Başkanlığı rakamlarına göre 2002 yılında 248 milyon dolar olan savunma ve havacılık ihracatı 2019 yılında 3,06 milyar dolara ulaştı. Türkiye'nin savunma sanayi geleneğinin yeni olduğuna dikkat çeken Mithat Çelikpala, bunun sahada dış politikaya nasıl yansıyabileceğini ise süreçlerin göstereceğine vurgu yaptı. Çelikpala, Türkiye'nin aldığı kararlar ve faaliyetler daha çok bölgesel etki yaratıyor. Küresel aktörlerin bölgesel ilişkilerde Türkiye ile zaman zaman rekabet edip zaman zaman işbirliği yaptığı alanlar oluşturuyor. Bu dış politikada Türkiye'nin önünü açtığı dönemler var, daralttığı dönemler var. Şimdi en daraltılmış dönemlerden bir tanesini geçiriyoruz. Görüşünü dile getirdi. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.